Efendim şimdi sırada apartmanda oturanları ilgilendiren çok önemli bir haberimiz var. Yüksek sesle müzik dinleyenler ya da telefonla konuşanlar aman dikkat diyoruz. Çünkü yedi bin altı yüz altmış yedi liralık bir ceza makbuzuyla karşılaşmanız an meselesi.
Tam bir saattir çalıyor ve hala uyanmadı. Artık rahatsız edici olmaya başladı, her gün aynı şey.
Tüm mahalle duydu. Kendi kurduğu alarm sesini kendi duymadı. Sabrı taşan komşu isyan etti.
Vallahi çatı katı.
Seviyor musunuz komşuları?
Yok, sevmiyorum.
Rahatsız eden komşularınız oluyor mu?
Kiradayım. Bina yeni. Sıfır yani. O kadar çok yani malzemesi kötü ki. Karşı komşuyla bir şarkı söylüyoruz birbirimize ebeveyn banyosunda. Vallahi.
Artık şikayet edip ceza almasını sağlayabilirsiniz.
Allah Allah. Ama taşındılar ya.
Üst komşunuz o kadar çok ses çıkarıyor ki artık dayanılmaz bir hal aldı. Ne yapardınız?
Kapısını çalardım. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye sorardım.
Müziğin sesini fazla açtınız ya da yüksek sesle konuşup komşunuzu rahatsız ettiniz. Artık ses ayarı yaparken bir kez daha düşünmeniz gerekecek.
Apartmanda yaşayanlar dikkat. Akşam oldu, çayınızı demlediniz, yanınıza bir de çekirdeğinizi aldınız. Fakat üst komşunuz öyle bir gürültü yapıyor ki dayanılmaz bir boyutta. Bu durumda komşunuzu şikayet edip ceza almasını sağlayabilirsiniz.
Öyle mi? Aa, bu çok güzel olmuş. <laughs> Gerçekten ben üst komşumdan çok müzdaripim.
Niçin, neler yapıyor?
Ya e, ufak çocuk var galiba. E, Çok ses çıkartıyor. Biz de lojmandayız. Yani bayağı bir e, rahatsız oluyorduk ama bir şey söyleyemiyordum. Bir kere ikaz ettik.
Arıyorum, açmıyorsunuz, cevap vermiyorsunuz ve hala beni suçlu koyuyorsunuz. Bir de benim suçlu olduğumu söylüyorsunuz. Ben bunu kabul edemem. Kesinlikle kabul edemem. İşte sizler de bu ses tonunda konuşup komşularınızı gürültülü bir şekilde rahatsız ediyorsanız komşunuz sizi şikayet edebilir. Yine başladı bizim aşağıdaki gürültülü bir şekilde telefonla konuşmaya. Artık gerçekten dayanılmaz bir boyut aldı, şikayet edeceğim.
Kabahatler Kanunu gereği diğer komşuların huzur ve sükununu bozacak şekilde gürültü yapan kişiye idari para cezası yaptırımı uygulanır. Bu para cezası yaptırımı için kolluk kuvvetlerine başvurmak yeterlidir. Kolluk kuvvetleri gerekli tutanakları ve tespitleri yaptıktan sonra eğer ortada kanuni sınırları aşan bir gürültü varsa gürültü yapan kişiye karşı, gürültü yapan komşuya karşı idari para cezası yaptırımı uygulanır.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın evlerde gürültü kirliliğini azaltmak amacıyla yürürlüğe koyduğu düzenlemeyle birlikte komşusunu rahatsız eden kişilere uygulanan ceza yeni yaptırımla birlikte dört bin sekiz yüz otuz bir liradan yedi bin altı yüz altmış yedi liraya çıkarıldı.
Ayrıca kat mülkiyet kanunu gereği de e, bu gürültü devam ediyorsa Ve herhangi bir çözüme ulaşılmıyorsa ve diğer komşular açısından orada yaşamayı artık katlanılmaz hale getiriyorsa diğer komşular birlikte toplanıp apartman yönetimi olarak sulh hukuk mahkemesinde dava açabilir ve bu dava sonucunda gürültü yapan komşunun dairesini hep birlikte satın alabilirler.
Üst komşu vuruyor vuruyor, çok ses çıkartıyor. Ne yapardınız?
İlk önce gidip uyarırdım. Daha sonra da güzel bir dille konuşur, anlatırdım. Anlamazsa da ona göre neyse yöneticiye, daha başka birilerine ona göre haber verirdim.
Şikayet ettiğiniz durumda yedi bin lira para cezasına çarptırılabiliyor komşunuz.
Öyle mi? Yazık, parası yoksa ya şikayet etmeyelim. Ee, gene de biz uyaralım da belki anlayan birisidir.
Başınıza geldi mi böyle bir durum?
Evet.
Ne yaptınız?
Birkaç defa uyardım.
Artık onları mahkemeye verip yedi bin lirada ceza kesilmesini sağlayabilirsiniz.
Yok, yok, yok. Öyle şiddete şuna buna gerek duymadım ama komşum gitti kapısını kırdı, ondan sonra sustular.
Tam bir saattir çalıyor ve hala uyanmadı. Artık rahatsız edici olmaya başladı. Her gün aynı şey.